Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan rasyonel sayılarda ondalık gösteriminin rasyonel sayıya çevrilmesi konusunu işleyeceğiz. Önceki videolarımızda arkadaşlar rasyonel sayıların ondalık ve devirli ondalık gösterimlerini anlatmıştık. Şimdi de ters işlem, yani ondalık gösterim verilince rasyonel sayıya nasıl çevrileceğini anlatacağız. Önceki videolarımızı da izlerseniz seviniriz. Hadi başlayalım. Ondalık gösterimlerin rasyonel sayıyı olarak ifade ederken paya ondalık gösterimin virgülsüz hali yazılıp paydaya ise birin sağına virgülden sonraki basamak sayısı kadar sıfır yazılır. Şimdi yani arkadaşlar burada şöyle demek istiyor. Burada gördüğünüz sayıyı olduğu gibi buraya yazıyorsunuz. Yani paya, üst kısma. Daha sonra virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar birin yanına sıfır ekliyorsunuz. Burada mesela gördüğüm sayı 24. 24 yazıyorum. Bölü virgülden sonra bir tane basamak olduğu için ne yapıyorum? 10 yazıyorum. Bunu da sadeleştiriyorum. Ne oluyor? 12 bölü 5 oluyor. Bunu eğer isterseniz farklı şekillerde de gösterebilirsiniz. Pratik yol olarak söylemiş. Ondalık gösterim ile aynı okunuşa sahip rasyonel sayıyı bulup sadeleştiririz. Şimdi bunun okunuşu nedir? 2 tam onda 4. Diğer sayının okunuşu nedir? 2 tam onda 4. Birisi ondalık gösterim, birisi kesir şeklinde ya da rasyonel sayı şeklinde. Daha sonra bunu sadeleştiririz demiş arkadaşlar. Ne yapmış? Bileşik kesire çevirip sadeleştirmiş. Aslında hiç bileşik kesire çevirmeden de 4 ile 10'u 2 bölü 5 diye sadeleştirip daha sonra 2 tam 2 bölü 5, şöyle 2 tam 2 bölü 5, bunu çevirirsek 2 kere 5 10, o da ne yapar? 12 bölü 5 yapar diyebiliriz. Yani yöntem çok fazla. Artık hangi yoldan ilerlersiniz? Evet, bununla ilgili birkaç örnek çözümü yapalım. Aşağıdaki ondalık gösterimleri en sade rasyonel sayı A bölü B biçiminde yazınız diyor. Şimdi en sade şeklini istiyor. Yani çevirip bırakmayacağız. Bir de sadeleştirme yapacağız. Şimdi burada gördüğüm sayı 18, 18. Virgülden sonra iki basamak olduğu için ne yapıyorum? Birin yanına 2 0 yazıyorum. 18 bölü 100. Bunu neyle sadeleştirebilirim? 2 ile sadeleştirebilirim. Ne olur? 9 bölü 50. Daha da sadeleşmez arkadaşlar. Evet, diğer örneğe bakalım. Eksi 1 tam binde 2 diyor. Şimdi birinci yol şöyle yapabilirim. Burada gördüğüm sayı 1002. Virgülsüz olarak gördüğüm sayı 1002. Virgülden sonra 1, 2, 3 basamak olduğu için ne yaparım? 1, 2, 3 basamak. Bunu neyle sadeleştirebilirim? 2 ile sadeleştirebilirim. 2'ye bölersem 501.
2'ye bölersem 500 yapar. Ya da şöyle yaparım. Eksi 1 tam binde 2 derim. Burada 2 bölü 1000'i 1 ile sadeleştirip 1 bölü 500 de yazabilirsiniz. Evet, diğer örneğimiz. Burada gördüğüm sayı 208. Virgülden sonra 1, 2 basamak var. Onun için 2 0 ekliyorum. 2'ye böldüm. Ne yapar? 104. 2'ye böldüm 50. Dikkat edin, hala çift sayılar. Tekrar 2'ye bölüyorum. Demek ki en baştan 4'e bölsem de olurmuş. Burada ne yaptık? 2'ye böldük. Birazcık parçaladık yani. 104'ü 2'ye bölersem 52. 2'ye bölersem 25. Daha bölünmez arkadaşlar. Her ikisinin ortak böleni 1'dir diyebiliriz. Evet, diğer örneğimiz eksi, eksisini unutmuyoruz. 8, virgülden sonra bir basamak olduğu için 10. Sadeleştirirsem 2 ile sadeleştiririm. Eksi 4 bölü 5 yapar. Evet, bu örneği şöyle yapalım arkadaşlar. 12 tamı başa yazalım. 12 tam 5, virgülden sonra bir basamak olduğu için 10 diye yazabiliriz. 5 bölü 10'u sadeleştirelim. Bakın bu şekilde sadeleştirme yapılabilir. 5'e bölelim her ikisini. 12 tam ne yapar? 1 bölü 2 yapar. Evet, diğer örneğimiz. Eksisini yazıyoruz. Ne yazarız? 125 bölü 1, 2, 3 basamak var arkadaşlar. 1, 2, 3 yazarız. Şimdi burada arkadaşlar ne yapalım? 125 ile sadeleştirelim. Evet, yukarısı ne olur? 1 olur. Aşağısı ne olur? 120 binin içerisinde 125 8 defa olduğu için eksi 1 bölü 8 olur. İşaretini unutmuyoruz. Şimdi dikkat ettiyseniz arkadaşlar bunlar normal ondalık sayılar. Bir de bizim devirli ondalık sayılarımız vardı. Bunların nasıl dönüşüm yapıldığını anlatalım. Devirli ondalık gösterimlerin rasyonel sayıya çevrilmesi. Devirli ondalık gösterimleri rasyonel biçimde yazmak için bakın burada bir tane formülümüz var. Formül birazcık karışık gibi duruyor ama örnek çözümü yaptıkça hafızamıza daha iyi yerleşiyor. Virgülü dikkate almadan sayının tamamından, yani virgül ve üstündeki devir kısmı yokmuş gibi düşünüp orada gördüğünüz sayının tamamını yazıyorsunuz.
Devir işareti olmayan kısım çıkarılıp paya yazılır. Şimdi şurada anlatalım. Virgülsüz, çizgisiz sayının tamamından devir işareti olmayan kısım, yani devreden kısma kadar olan kısım çıkarılır. Yukarıya yazılır. Paydaya ise, bakın burası çok önemli, virgülden sonra, şimdi yine virgülden sonra ile işimiz var payda kısmında. Devreden rakam sayısı kadar 9, yani çizgili her sayı için 9 ve devretmeyen rakam sayısı kadar da 0 yazılır diyor. İlk başta dediğim gibi formül karışık gibi görünüyor ama örnek çözümü yaptıkça daha kolay gelecektir. Şimdi ne diyordu? Sayının tamamından çizgisiz virgülsüz gördüğüm sayı ne? 216. Daha sonra çizgili kısma kadar olan ne var? 2 var. Çıkarıyorum ve bunu paya yazıyorum. Virgülden sonra her çizgili sayı için bir adet 9. Şimdi burada iki tane çizgili sayı olduğuna göre 99. Ve çizgisiz sayı varsa ne yazıyoruz biz onun yerine? 0 yazıyoruz. Şimdi alttaki örneğe de bakalım. Şimdi burada virgülsüz çizgisiz gördüğüm sayı 0,35 ama 0,35 diye bir sayı yok. Ne yazıyoruz? 35 eksi çizgili kısma kadar olan sayı ne var? 3 var. 3'ü yazıyorum, çıkarıyorum ve her devreden için 9, her devretmeyen için 0. Bir tane devreden bir tane devretmeyen olduğu için 9 ve 0. Önce 9'u yazıyoruz arkadaşlar, sonra 0 yazıyoruz. Yani önce 9'ları yerleştiriyorsunuz, sonra 0'a geçiyorsunuz. Burada sadeleştirmiş ne olmuş? 16 bölü 45 olmuş. Virgülden sonra sadece 9 sayısı varsa ve devrediyorsa tam kısmı bir artırılır diyor. Evet. Şimdi bununla ilgili örnekleri yapalım. Ne demiş? Aşağıdaki ifadeleri rasyonel biçimde yazınız diyor. Şimdi sayının tamamı virgülsüz çizgisiz gördüğüm sayı 122. Sonra çizgili kısma kadar olan sayı ne? 12. Bunu yukarıya yazdım. Aşağıya virgülden sonraki her devreden için 9 diyordu. 122'den 12'yi çıkarıyorum arkadaşlar. Ne kalır? 2'den 2 çıkarsa 0. 2'den 1 çıkarsa 1. 110 bölü 9 yapıyor. Evet, bu örneğe bakalım. Sayımın tamamı virgülsüz çizgisiz gördüğüm sayı 140. Çizgili kısma kadar olan gördüğüm sayı 1. Virgülden sonra her çizgili için, yani her devreden için 9 yazıyorum. 2 tane devreden olduğu için 99 yazıyorum. 140'tan 1 çıkarsa 139. 139 bölü 99 yazıyoruz. Evet, diğer örneğimiz sayımın tamamı virgülsüz çizgisiz. Aslında 0,413 ama 0,413 diye bir sayı olmadığı için ne diyorum? 413. Eksi çizgili olan kısma kadar olan sayı 4.
Bölü her devreden için 9, 9, 9, her devretmeyen için 0 yazıyorum. 413'ten 4'ü çıkarırsak kaç kalır? 409 kalır. Bölü 990 yazıyoruz. Evet. Son örneğimiz arkadaşlar. Burada gördüğüm sayının tamamı 713. Sonra devreden kısma kadar gördüğüm sayı 71 bölü her devreden için 9, her devretmeyen için 0'dı. Yani 90 yazıyorum. Şimdi 713'ten 71'i çıkaralım. 3'ten 1 çıktı 2. 11'den 7 çıktı 4. Burada kaç kaldı? 6 kaldı. 642 bölü 90. Sadeleştirelim. 2'ye bölelim. Ne yapar? 321 bölü 45. Arkadaşlar <clears throat> rakamları toplamı 3'ün katı olduğu için bu 3'e bölünür. Yani 321 bölünür, 45 de bölünür. 321'i tekrar 3 ile sadeleştirelim. Burayı 2 ile sadeleştirmiştik. 3 ile sadeleştirelim. Ne yapar? 107 yapar. 45'i de 3'e bölersem ne yapar? 15 yapar. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konuları içerisinde yer alan ondalık gösterimlerin ve devirli ondalık gösterimlerin rasyonel sayıya geri dönüşümünü anlattık. Videonun başında da söylediğimiz gibi arkadaşlar rasyonel sayıların dönüşümünü daha önceden anlatmıştık. Şimdi de geri dönüşüm yaptık. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.